Evet arkadaşlar, Minecraft serimizin yeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Bugün yanımda papağanım var. Adını daha koymadığım papağanım var. Ben buradan ayrılmaya karar verdim. Bütün eşyalarımı alıp gezmeye çıkacağım. Yani bugün gezmeye çıkacağız. Hemen şöyle şuralara gidelim. Şuraya, orada bir nether şeyi gördüm. Allah, düştüm. Evet, hemen şuradan sandık alalım. Şuradan sandığı alalım. Ha, bu sandık alınmış. Ben buraya önceden geldim demek. Hiç bilmiyorum. Önceden gelmiş olabilirim. Ve benim papağanım çok değişik sesler çıkartıyor. Bunu öldürmeli miyim? Çok sinir oluyorum. Arada bir korkuyorum. Çimende yürüyor. Creeper patlayacak sanıyorum. Ve ben galiba karpuzlarımı evde bıraktım. Yani oradaki sandıkta bıraktım. O yüzden birazcık karpuz toplayacağız. Orada karpuzlarımı unutmuşum sadece. O kadar. Zaten karpuzlar pek fazla değildi. Yenisi toplanabilir. Neyse, hemen şu karpuzları alalım. Fazla karpuza gerek yok. Ya arkadaşlar, ben beleş bir yer bulmak istiyorum. Hemen şöyle gidelim. Ve bu arada bu taşlar ne? Oha! Ha, böyle bir kale mi var? Bunun girişi nerede? Bunun girişi burada değil. Abi böyle bir kale mi var? Oha! Biz bu kaleye nereden gireceğiz ama? Buradan mı? Neyse, o zaman buradan girelim. Hemen şu taşı kırmamız lazım. Maalesef taşı kırmak biraz uzun sürecek. Hemen buradan içeri dalacağız. Biraz korkunç bir yer. Evet, burası çok zifiri karanlık. Hemen benim kömürle girmem lazım buraya. Pardon, meşaleyle. Evet, burada bir creeper var. Ben patla patla patla, güzel. Odunu kırmadı ya. Odunu kırmadı. Patladı, odunu kırmadı ya. Neyse, hemen Allah. Hemen kendimize bir tane eşya yapma maşası. Oradan kendimize hemen bir tane gazma. Demir gazma. Sonra hemen ne? Şimdi hemen bir maden bulmamız lazım kendimize. Buradan mı giriliyor buraya ya? Şuradan gireyim ben. Aslında buraya yerleşebilirim ben. Ben burada yaşayabilirim. Olabilir bak, burada yaşamak mantıklı. Tam şuraya evlerimi falan kurarım.
Şimdi onu bunu boş ver ve hemen maden bulalım. Maden mi? Daha demin gelirken kömür bulmuştum. Şurada mı? Evet orada. Güzel. Sen boğulmuş abi yeme beni. Boğulmuş abi yeme beni. Lütfen. Boğulmuş abi yeme beni. Aa, boğulmuş abi yiyor beni. Boğulmuş abi yeme beni. Neyse hemen kömürümüze ulaşalım. Kömür zaten tek bir tane yoktur büyük ihtimalle. Milyonlarca çıkacak. Evet. Buradan belli oluyor ne kadar çıkacağı. Hemen şu kömürleri alalım. Ya şu kömürler bitmiyor ya. Ben bu kömürlerin hepsini toplayacağım. Yakıt yakıttır sonuçta. Yani değil mi? Hemen gidelim evimize doğru. Zaten bambularımız var diye yakacak ama kömür de lazım sonuçta yani değil mi? Bu taşları bu arada harcamak istemiyorum ama harcamak zorunda bırakıyorlar beni. Neyse hemen burada kulemize gidelim. Şimdi hemen papağan bir kelime daha etme. Bir tane çubuk. Sonra masal yapıyoruz. Nereye gerek yok. Nerede o papağan dur? Ya papağanımı öldürmek istemiyorum. Papağan şirin hayvan, cici hayvan da. Papağan lütfen. Papağan tamam. Tamam papağan. Herif niye bu kadar bağırıyor bu ya? Ha bunu da buraya koyalım. Ha buraları meşalelerle aydınlatmak istiyorum ben. Bu arada bunun girişi nerede? Şurada mı? Bunun giriş toprakla kapatılmış. Belki bunun gizli bir girişi var. O zaman artık bunun girişi bura. Hemen şöyle bunları kıralım. Şuraya hemen bir dekor edelim. Şöyle. Ben burada yaşayabilirim istiyorsanız. Bunun alt katı vardı. Alt katından önce üst katına çıkmak istiyorum. Üst katında bence pek bir şey yok. Evet pek bir şey yok. Evet. Alt katına kaldık. Maalesef. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada bir sandık var. Sandıkta ne var? Kemik var. Bir de şurada bir demir var. Bunlar ne işime yarayacaksa abi. Ne oluyor lan? Hemen bu mekanizmayı kırmam lazım. De bu tuzakta olsun. Güzel tamam. Evet buraya bir tuzak kurmuşlar. Buraya bastığımız anda hemen oku atıyor. Kafamıza gönderiyor oku. Burada bir gizli geçit var. Tıklayalım şunu be.
Şuna tıklayalım. Şuna tıklayalım. Bakalım ne oluyor? Bir şey yok. Buralarda bir şey mi açılıyor? Neyse hemen ben yatağımı hemen şuraya kurup yatayım be. Ben yatayım oraya ben be. Şimdi hemen kalkalım. Bu nasıl açılıyor abi? Bundan ilk bunu açalım be. Bunu açalım, ne olacak? Papağan değişiklikler çıkarma lütfen. Aa, bir şey açıldı. Dur, bir şey açıldı. Gizli bir yer açıldı. Buranın da bir sandığı var. Güzel, iyiymiş. Şimdi ben buraya bir şeylerimi saklamak istiyorum o zaman. Güzelmiş. Şimdi buraya odunlarımızı saklayalım o zaman. Buraları değerli eşyalarımızı saklayabiliriz de. Buraya bambularımızı saklamayacağım. Buraya odunlarımızı, demirlerimizi falan saklayacağım. Odunları, demirleri, taşları falan buraya saklayalım. Ama şimdi buradan nasıl çıkacağız? O da var. Şöyle yapsak. O zaman şunları kıralım hemen. Hemen girip çıkma işlemlerimizde bunları kullanacağız. Bunu kapatınca ne olacak? Bir şey olmadı. Şimdi mi kapatıldı? Bakayım bir. Şimdi kapatıldı. O zaman bu hiçbir şey oynatmıyor. O zaman böyle yapıp böyle yapınca da ne olacak? Böyle oldu. O zaman böyle olduğuna göre o zaman buraya dur. Böyle yapınca kapanıyor ya bu. Bunu tek indirince açılıyor mu bakayım. Galiba tek indirince açılıyor. Sonra hiç açılmadı. Olabilir böyle şeyler. Bunu da kaldırırsak ne olacak? Ya şu anda bunu ben de pek çözemedim. Oha, zombiye bak. Minik zombi, minik zombi, baltayla saldır, baltayla, baltayla. Ölmem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Minik zombi, minik zombi, minik zombi, Allah belanı versin. Nereden, nereden? Velet olsun, velet. Velet seni. Ben şunu giyeyim.
Sen kimsin papağan? Siz benim evimi niye basıyorsunuz lan? Gir içeri gir. Bir daha çiçeklerini görmeyeyim senin. Bir daha çiçeklerini görmeyeyim senin. Acıyım diyorum hayvanlara, inatlarına geliyorlar ya. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun hepsi böyle, tamam mı? Böyle olunca büyük ihtimalle kapalı oluyor. Ben bu sistemi anlamaya çalışıyorum. Böyle yapınca kapalı oluyor, tamam mı? Bunu böyle yapınca ne oluyor? Hemen bakayım. Hiçbir şey olmuyor. Peki bunu ne yapınca ne oluyor? Dur hemen şunu deneyelim. Durun. Lan koyamıyorum ha. Evet. Bakalım onu ne yapınca ne oluyor? Evet, açılıyor. Vay be. <laughs> O zaman şimdi bunları kapatacağız. Daha mantıklı olması için. O zaman ilk bunu açıp sonra bunu açsak açılacak mı? Açılabilir büyük ihtimalle. Durun be. Zaten evet, böyle açılıyormuş zaten. Tamam, o zaman hemen kapatalım bunu. Kapatımda nasıl oluyor? Ha, kapatım fark etmiyor. Evet. Neyse arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosunun sonuna da geldin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.